Sevgili arkadaşlarım, Fizikokolik, Fizik Çözer, Metin Çözer hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sevgili arkadaşlar hazırlamış olduğumuz 50 YGS fizik deneme setinin 8.sini çözmeye başlayalım. Yukarıdaki tabloda fiziksel büyüklüğün türetilmiş ya da temel büyüklük olduğu durumlara okey, tık yapılmıştır. Buna göre hangi işaretlemeler yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, temel büyüklükleri hepimiz biliyoruz. Kısa muz ile verilmektedir. Sevgili arkadaşlarım. Nedir? Kütle. Sevgili arkadaşlarım. Nedir? Işık şiddeti. Nedir? Sıcaklık. Nedir? Sevgili arkadaşlarım. Nedir? Sevgili arkadaşlarım. Nedir? Ve nedir? Bunları da size bırakıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, kütle temel büyüklüklerden biridir. Doğru. O halde arkadaşlar mutlaka efendime söyleyeyim 3 doğru olacak. İçerisinde 3'ümüz olacak. Zaman temel bir büyüklüktür. Bu da arkadaşlar görüldüğü gibi doğrudur. Hız türetilmiş bir büyüklüktür. Çünkü arkadaşlar görüldüğü gibi kısamızda yok. Ayrıca hızın birimi nedir? Metre bölü saniye. Yani arkadaşlar iki tane temel büyüklük kullanılmış. İki veya daha fazla temel büyüklük kullanılarak elde edilen büyüklüklere sevgili arkadaşlar türetilmiş büyüklükler diyoruz. O halde bu da doğrudur. Görüldüğü gibi 1, 3, 4 doğru. İçerisinde 1, 3 veya 4'ün arkadaşlar olduklarını bir eleyelim. 1, 3, 4. Evet, görüldüğü gibi 1, 3, 4'ü eleyince arkadaşlar 2 ve 5 kaldı. Kuvvet temel bir büyüklüktür. Yanlış. Madde miktarı türetilmiş bir büyüklüktür. Yanlış. Zaten arkadaşlar görülüyor. Madde miktarı, efendime söyleyeyim uzunluk, zaman, efendime söyleyeyim ışık şiddeti, amper. Bunlar arkadaşlar akım birimi amper temel büyüklüklerdir. O halde cevabımız Diyarbakır olmaktadır diyoruz sevgili dostlar. Şekilde gösterilen aynı düzlemdeki 3 kuvvetin bileşkesi kaç F'tir? Sevgili arkadaşlar bir bileşke kuvvet sorusuyla karşı karşıyayız. Öncelikle sevgili arkadaşlar bir noktaya etki eden, bize burada bileşkeyi sormuş. Bir noktaya etki eden sevgili arkadaşlar 3 kuvvet arasındaki açı 120 derece ve kuvvetler de sevgili arkadaşlar eşit ise bunların bileşkesinin 0 olduğunu biliyoruz. Nasıl mı diyeceksiniz? Sevgili dostlar, şu iki kuvvetin bileşkesi paralel kenar yöntemine göre aradaki açı 120 ise kuvvetlerden birine eşit olup açı ortay üzerinde midir? Üzerindedir. Güzel. Peki arkadaşlar 60, 120 tane yaptı 181 doğru açı. Görüldüğü gibi şu ikisi iptal, bunun yerine F geldi. O halde arkadaşlar iki kuvvet eşit büyüklükte ve zıt yönde ise bileşkemiz nedir? Sıfırdır. Sevgili arkadaşlar, burada benim önereceğim yöntem şu. Böyle bir soru geldiğinde en küçük kuvveti tespit edin. Ve hepsinden 10F, 10F, 10F alın. Onlar ne oldu arkadaşlar? 0 oldu. İsterse bu F değil 100F olsun. 10F, 10F, 10F. O halde bu 10F'in bileşkesi 0. Geriye sevgili arkadaşlar ne kaldı? Şurada 2F. Burada ise sevgili dostlar F kaldı. Hatırlarsanız soru çözümlerinde bunu öğretmiştim sevgili arkadaşlar. Aradaki açı 120 derece ve kuvvetlerinden biri diğerinin iki katı ise bileşke küçüğün kök 3 katıdır diyoruz. Nasıl mı diyenler için bir daha çözüyorum. Sevgili arkadaşlarım, bu 2F'i F F diye ayırsam kadı günah yazar mı? Gidip sormak lazım. Bence yazmaz. Devam edelim. Sevgili dostlarım, bu açı 120 derece ise bileşke bu kuvvetlerden birine eşit olup F'tir. O halde şu ikisi iptal, yerine F geldi. Aradaki açımız 60, 60 diyoruz sevgili dostlarım. Geriye ne kaldı? F ile F. Aradaki açı 60. F ile F. Aradaki açı 60. O halde baban seni satmış demeden aradaki açı 60 ise bileşkemiz F kök 3 olduğunu biliyoruz sevgili dostlar. İki kuvvet eşit büyüklükte ise arkadaşlar aynı yönde ise toplarsın 2F. Aradaki açı 60 derece ise kuvvetlerden birinin kök 3 katına eşittir. Sevgili dostlar F kök 3. Aradaki açı 90 derece ise sevgili dostlar kuvvetlerden birinin kök 2 katına eşittir sevgili dostlar. Aradaki açı 120 ise biraz önce anlattığım gibi kuvvetlerden birine eşittir sevgili dostlar. Ve de 120 derece ise aradaki açı 180 ise de 0 olmaktadır diyoruz.
Noktasal K cisminin aynı düzlemdeki F1, F2, F3, F4 ve F5 kuvvetleri şekildeki gibi etki etmektedir diyoruz. Buna göre hangi kuvvet iki katına çıkarılırsa K cismi dengede kalır demişiz sevgili arkadaşlar. Öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Buradaki kuvvetlerin bileşkesini bulmak istiyorum. Sevgili dostlar, bunların çeşitli yöntemleri var. Şimdi size pratik bir yöntem göstereceğim. Çünkü Metin Hoca demek pratik demek. Pratik demek Metin Hoca demek. Başlayalım. Sağa doğru arkadaşlar F1, 3 kaç birim? 1, 2 yazdım. 2. Şimdi arkadaşlar F3'ü bölüyorum. Sağa doğru ne var? 1 yazdım. Başka sağ var mı? Hayır. Yukarı doğru arkadaşlar 1 buradan geliyor. 2 de F3'ten geliyor. 2 1 daha 3 yazdım. Sola doğru sevgili arkadaşlar 2 F2'den geldi. 1 de F1'den geldi. Görüldüğü gibi arkadaşlar şunu yukarı yazacaktım. 3. Sola doğru da ne oldu? 3 oldu. Yukarı doğru ne vardı arkadaşlar? 1, 2 daha 3. Şimdi bakalım aşağı doğru ne var arkadaşlar? 1 F5 var. Bir de F1'in düşey bileşeni var. 2. 3 3'ü şutladı. Geri arkadaşlar yukarı doğru 1 birim kaldı. İşte sevgili arkadaşlar yukarı doğru bir birim. Dolayısıyla hangi kuvveti arttırmamız gerek? Hangi kuvveti efendime söyleyeyim iki katına çıkartmamız gerekiyor ki bileşkemiz artsın? Tabii ki bileşke yönünde olan bir kuvveti arttırmam gerekiyor. O halde arkadaşlar K'yı iki katına çıkarttığımızda görülüyor ki ne olacaktır arkadaşlar? İki katına çıkmış olacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. O halde bileşkenin hangi kuvvet iki katına çıkarılırsa cisim dengede kalır. Sevgili arkadaşlar bileşkemiz yukarı doğru neydi? Bir birim. O halde bunu arkadaşlar sıfırlamak için aşağı doğru bir birim eklemeliyim. Bir birimde kim arkadaşlar? F5. Dolayısıyla F5'i iki katına çıkartıyorum. Oldu. Birim kareler üzerine şekildeki gibi yerleştirilen kütlelerin oluşturduğu sistemin kütle merkezi nedir? Sevgili arkadaşlar bunların genel çözümünü biliyoruz. M1, M2, M3, M4. İşte X1, X eşittir M1 çarpı X1 artı M2 çarpı X2 artı nokta nokta bölü toplam kütle M1 artı M2 artı nokta nokta diyebiliriz. Y'yi de aynı şekilde M1Y1 artı M2Y2 bölü toplam kütle. Fakat arkadaşlar burada bu bağıntıyı, bu formülü kullanmadan pratik çözebiliriz. Çünkü verilere baktığımızda 4 1 daha 5, bakın 5'e eşit. 5 5 daha 10, 10'a eşit. Bu şekilde verdiğimiz için arkadaşlar soruyu çözmek daha pratik. Şimdi arkadaşlar 4M ile 5'in 4M ile M'in toplamı 5M olduğu için önce M ile 4M'in kütle merkezinin yerini bulacağız. Bu ikisinin M ile 4M'in sevgili arkadaşlar, M ile 4M'in kütle merkezi M'den 1 birim, 4 kere 1 4, 1 kere 4 4. Uzaklık ile kuvvet veya ağırlık nedir? Ters orantılıdır diyebiliriz. Yani arkadaşlar şuraya M'i, buraya 4M'i astığımda acaba bu çubuğu nereden asarsak dengede kalır? Toplam torkun 0 olması için 4 kere 1 4, 1 kere 4 4 demeliyiz. O da kuvvetle uzaklık ters orantılı, torklarının eşit olmasından kuvvet çarpı uzaklık ilkesinden. Sayıyorum 1, 2, 3, 4. Buradan sayıyorum 1. O halde burada ne var arkadaşlar? 5M. Şimdi 5 ile 5 tam ortada olacak sevgili arkadaşlarım. O halde buradan ve buradan eşit miktarda geldik. 10M diyoruz sevgili dostlar. 10M ile 10M'i birleştirdiğimizde bunun ortası nereye denk geldi? L'ye geldi sevgili dostlar. Sürtünme sistemde P ağırlıklı özdeş makaralarla P ağırlıklı yükler şekildeki gibi dengelenmiştir. O halde sevgili arkadaşlar makaraların ağırlığını P'yi yazmayı unutmayalım. Buna göre hangileri doğrudur deniyor sevgili dostlar. Aşağı doğru 2P ne yaptı arkadaşlar? 2 ipe bölündü. O halde 2P'yi 2'ye böldüğümde P'ye P olmaktadır. Bir de aşağı doğru bu cismin ağırlığı var. O halde T ipindeki gerilmemiz sevgili dostlar ne oldu? 2P oldu. Şimdi güzel kardeşim şurada ipteki gerilme ile makaranın ağırlığı aşağı doğru 2P. Onu da 2'ye böldüm. P'ye P dedim sevgili dostlar. Aşağı doğru ipteki gerilme P. Bir de bu P cisminin ağırlığı var 2P. O halde bu ipteki gerilme yukarı doğru 2P olmalıdır. Demek ki F kuvvetimiz de 2P'ye eşitmiş. O halde arkadaşlar F P'den büyük müdür? Yes. T P'den büyük müdür? Yes.
T'de 2P, F'de 2P. Bunlar da eşit midir? Yes. O halde X cismi şekil 1'deki gibi terazinin sol kefesine konularak 32 gramla, terazinin sağ kefesinde ise 50 gramla dengeleniyor. Buna göre X cisminin gerçek kütlesi nedir? Sevgili dostlar, X cisminin gerçek kütlesine M diyelim. Gerçek kütlesi kök içerisinde 32 çarpı 50'dir. Bu nereden geldi arkadaşlar? Tork'tan geldi. Varsayalım bunu hiç bilmiyoruz. Bu soru arkadaşlar bir denge sorusudur. Bir tork sorusudur. Şimdi şekil 1'de O'ya göre tork alalım. X çarpı A dedim. Eşittir 32 çarpı B diyoruz sevgili dostlar. 50 çarpı A diyorum. Şimdi yine şekil 2'de O'ya göre tork alıyorum. 50 çarpı A X çarpı B diyoruz. Eşittir X çarpı sevgili dostlar B dedik. Her iki tarafı oranladığımızda B'ler gitti mi? Yes. A'lar gitti mi? Yes. İçini dışını çarpalım. X çarpı X, X kare eşittir 50 çarpı 32. İşte sevgili dostlar, her iki tarafın kare kökünü aldığımızda X eşittir kök içerisinde 50 çarpı 32. 25 çarpı 2, 50'yi açtım. 16 çarpı 2, 32'yi açtım. 25, 5 olarak çıkar. 16, 4 olarak çıkar. 2 kere 2, 4, 2 olarak çıkar. O halde 20, 40 değerini buluruz sevgili dostlar. Böyle bir soruda cevap mutlaka arkadaşlar bu ikisinin arasında bir değer olacaktır. Görüldüğü bunların geometrik ortalamasıdır. Dediğim gibi zaten 50 veya 32 zaten olamaz. Diğerleri de arada bir değer aldı. Evet sevgili dostlar, aynı maddeden yapılmış yükseklikleri eşit, taban alanları S, S, 3S görüldüğü gibi X, Y, Z cisimlerinin yere uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar, bunlar aynı maddeden yapıldığı için öz kütleleri aynıdır der miyiz? Deriz. Aynı maddenin öz kütleleri aynı. Sevgili arkadaşlarım, düzgün prizma ise katı da olsa sıvı basıncı gibi düşünüyoruz. P eşittir HDG. Peki bu kimin basıncı arkadaşlar? Hem X'in hem de Z'nin basıncı. Sevgili arkadaşlar, fakat Y cismine geldiğimizde şöyle bunu düzgün prizmaya çevirelim. Düzgün prizmaya göre sevgili arkadaşlar görüldüğü gibi şurada ne vardır? Fazlalıklar vardır. İşte sevgili arkadaşlar bu fazlalıklar bu cismin basıncını ne yaptıracaktır? Arttıracaktır.
O halde sevgili arkadaşlar Py büyüktür Px eşittir Pz diyoruz sevgili dostlar. Şimdi olaya farklı bir açıdan yaklaşalım. Şurayı arkadaşlar ispatını da yapabiliriz. Bakın bunun hacmi V ise bunun hacmi taban alanı çarpı yükseklikten 3V'dir. Bunun kütlesi dV, bunun kütlesi 3 dV oldu sevgili dostlar. O halde bunun ağırlığı G ise bunun ağırlığı 3G oldu sevgili dostlar. Katı basıncı genel anlamda neydi canım kardeşim? P eşittir G bölü S. G bölü S. 3G bölü 3S görüldüğü gibi arkadaşlar. Demek ki katı cisim düzgün prizma ise basıncını sıvı basıncı gibi pratik olarak düşünebiliriz. Çünkü biz pratiğiz sevgili arkadaşlarım. Eşit hacim bölmeli 3 özdeş cisim şekildeki dx, dy, dz sevgili arkadaşlar. Öz kütleli sıvılarda dengedeymiş. Bunlara sıvı tarafından uygulanan kaldırma kuvvetleri arasındaki ilişki nedir? Sevgili dostlar, özellikle bu konuyla ilgili soru çözerken bu ilkeye değindim. Cisim yüzüyor veya askıda ise FK eşittir G idi. Aşağı doğru G, yukarı doğru FK. Aşağı doğru G, yukarı doğru FK. Toplam Fy eşittir sıfırdan cisim yüzüyor veya askıda ise FK eşittir G. Bu. Demek ki arkadaşlar yanlış. İçinde bir olanları bir eleyin. Evet, dedi ki kaldırma kuvvetleri eşit. O halde mutlaka 2 olacak. 2 olmayanları bir eleyin. Şimdi arkadaşlar her zaman FK eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. Bu her zaman geçerlidir. Sevgili arkadaşlar, madem ki FK'lar aynı, G'ler zaten aynı. O halde V batan fazla ise D sıvı küçük olmalıdır. V batan az ise D sıvı büyük olmalıdır. Yani DZ büyüktür, DY büyüktür, DX olmuştur sevgili arkadaşlar. O halde cevabımız 2 ve 3'tür. Isıca yalıtılmış bir kapta karıştırılan eşit kütleli X ve Y sıvılarının sıcaklığı zamanla şekildeki gibi değişmektedir. Bunların öz ısıları arasındaki ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar, iki cisim Arasında ısı alışverişi oluyorsa ve ısıca yalıtılmış bir ortamda ise, ki arkadaşlar mutlaka biz bu tür soruları çözüyoruz. Yoksa zaten ısı kaybı etrafa dağılır. Alınan ısı verilen ısıya eşit olmaz. Sevgili arkadaşlar, bu durumda diyoruz ki iki cisim arasında ısı alışverişi oluyorsa her zaman alınan ısı verilen ısıya eşittir. Q alınan eşittir Q verilen. Bunu her zaman söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi kim ısı aldı? X. Kim verdi? Y. Niye? Çünkü arkadaşlar başlangıçta Y'nin sıcaklığı X'ten daha büyük. O halde kütleler de eşitmiş. Kütlelerini eşit vermişiz. M çarpı Cx çarpı delta T. Son sıcaklık eksi X sıcaklık. Büyükten küçüğü çıkartıyoruz arkadaşlar. T eksi 0. O da nedir arkadaşlar? T. Eşittir M C'ye çarpı delta T. 4T eksi T. O da ne oldu arkadaşlar? 3T oldu. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yapınız ve Cx bölü C'yi 3 bölünüz sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlar, K ve L trenleri tünele aynı anda giriyorlar. Görüldüğü gibi hız büyüklükleri de eşit. Tabi birine V dersek diğeri ne olmalı? Eksi V olmalı. Hızlarının büyüklükleri eşit. Diyor ki arkadaşlar önemli kısım K'nın lokomotifi ile L'nin son noktası. K'nın arkadaşlar lokomotifi ile L'nin son noktası. Şimdi sevgili arkadaşlar, tabi L'nin son, K'nın lokomotifi burada. Görüldüğü gibi arkadaşlar K'nın lokomotifi burada. L'nin de son noktası burada. Şimdi arkadaşlar bu V hızıyla tünelin diğer ucuna gitmişse arkadaşlar bu da V hızıyla tünelin diğer noktası. Evet sevgili dostlar, demek ki hızların büyükleri eşit olduğu için eşit yolları aldılar. Görüldüğü gibi L'nin son noktası burada ve lokomotifi burada. O halde arkadaşlar L'nin boyu trenin boyuna eşittir. L treninin boyu tünelin boyuna eşittir. Şimdi K'nın lokomotifi burada. Peki arkadaşlar son vagonu nerede? Burada da olabilir, burada da olabilir, burada da olabilir. Son vagonun yerini bilmediğimiz için sevgili dostlar K treninin boyu hakkında hiçbir yorum yapamıyoruz dedik. Cevap yalnız 2 oldu.
Evet sevgili arkadaşlarım, makara ağırlığı ve sürtünmelerin ihmal edildiği şekildeki sistem dengededir. Ne güzel. X cisminin yere göre potansiyel enerjisi E olduğuna göre Y ve Z cisimlerinin yere göre potansiyel enerjileri nedir diyor. Şimdi sevgili dostlar, bir ipin her noktasındaki gerilme eşit midir? Eşittir sevgili arkadaşlarım. O halde bunun ağırlığı P ise bu ipte gerilme P'dir. Bu ipte gerilme P'dir. Bu ipte gerilme P'dir. P'dir. O halde Z'nin ağırlığı da P'dir. Şu noktaya baktığımızda yukarı çekenler 2P ise aşağı çekenler de 2P olmalıdır sevgili dostlar. X'in enerjisi EX eşittir E demişiz sevgili dostlar. O da P çarpı 2H. EY'ye bakıyoruz sevgili arkadaşlarım. 2P çarpı H. EZ'ye bakıyoruz sevgili dostlar. P çarpı H. O halde bu da EY eşittir. EZ ise E bölü 2 eşittir. Güzel arkadaşlarım, potansiyel enerjinin MGH veya MG yerine P yazabilirim. PH ya da MG yerine G yazabiliriz. GH. Bunlar birer simgedir. Demek ki ağırlık çarpı kütle merkezinin yerden yüksekliği bize potansiyel enerjiyi vermektedir sevgili dostlar. Geldik denememizdeki son soruya sevgili arkadaşlar. Özdeş KL mıknatısları yatay bir düzlemde tutuluyor. Pusula iğnesi aynı düzleme şekildeki gibi konarak serbest bırakılıyor ve aynı konumda dengede kalıyor. O halde arkadaşlar pusula ibresi dengede kaldığına göre mıknatısların kutupları hangisi gibi olabilir diyoruz. Evet, N'e S desek sevgili arkadaşlar, bakalım N N'i itecek, bu yönde bir tork oluşturmaya çalışacak. S S'i itecek, buna zıt yönde tork oluşturacak. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar doğru olabilir diyoruz. Bakalım sevgili arkadaşlar S'e N desek ne olur? Şu doğruydu, bunu bilemedik daha. S'e N dedik sevgili dostlar. S N'i çekecek, bu yönde bir tork oluşturacak. N S'i çekecek, buna zıt yönde bir tork oluşturacak. O halde sevgili arkadaşlar 2 de doğru olabilir. Fakat ikisi de N olsa arkadaşlar N N'i itecek, N de S'i çekecek. İkisi aynı yönde tork oluşturacağı için dengede kalamaz sevgili arkadaşlar. İşte N'e N aldım. N N'i itiyor. N de S'i çekiyor. İkisi de aynı yönde tork oluşturduğu için ne yaptı arkadaşlar? Dönmek zorunda kalacaktır. Ne diyoruz sevgili arkadaşlar?
Hoşça kalın, zinde kalın, fizikokolikte kalın. Fizikokoliği takip edip beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Çevremize yayıp insanlara daha faydalı olalım. Ekmeğimizi ve zamanımızı israf etmeden yaşayalım diyoruz sevgili dostlar.